Merhaba sevgili öğrenci. Bugün seninle trigonometrinin 13. kısmında toplam ve fark formüllerini işleyeceğiz. Sen hazırsan ben de hazırım. Hadi başlayalım. Toplam ve fark formülleri. Verilen bu formülleri ezberlemenin kolay bir yolu var. Bak mesela sinüs mü demiş. Sinüs A artı B, sin A çarpı cos B artı sin B çarpı cos A. Sinüs çocuklardan paylaşımcı olanıdır. Yani sinüs nedir? Uysaldır, paylaşımcıdır. İlk önce kendine bir tane A alır. Dolayısıyla B'yi kosinüse verir. Aynı zamanda aradaki işareti değiştirmez. Üstüne üstlük olmadı B'yi kendine alır. A'yı kosinüse verir. Böyle yani sinüs paylaşımcı, aradaki işareti değiştirmez. Sin A cos B artı cos A sin B şeklinde yazabilirsin. Aynı şekilde ekside de aynı. A'yı kendine alır, B'yi kosinüse verir. Olmadı araya eksiği koydun. B'yi kendine alır, A'yı kosinüse verir. Ama kosinüs öyle değil. Kosinüs nalet, yaramaz, bencil, öyle bir çocuk. Yani ilk önce hepsini kendine alır. Cos A çarpı cos B şeklinde. Artı üstüne buradaki artıyı ne yapar? Eksiye dönüştürür. Yaramaz bir çocuk. Daha sonra annesi alır kosinüsten bunları sinüse verir. Sin A çarpı sin B olur. Yani cos A çarpı cos B eksi sin A çarpı sin B. Yani bencillik varsa kosinüs vardır. Paylaşımcılık varsa sinüs vardır arkadaşlar. Mesela kosinüs A eksi B. Ne demiş? Cos A çarpı cos B artı sin A çarpı sin B. Kosinüs bencil. İlk önce kendine hepsini aldı. Aradaki eksiği de bununla yetinmedi. Artıya çevirdi. Sonra sinüse annesi bunları verdi. Tanjant büyük abi. En büyüğü. Ağır adam. Ne yapar? Tanjant A artı B diyor ki ben ilk önce bunları ayrı ayrı toplarım. Tanjant A artı tanjant B bölü 1 eksi. Bak yukarıda eksi artı varsa aşağıda eksi olacak. 1 eksi tanjant A çarpı tanjant B. Hem toplanırım hem çarpılırım diyor. Tanjant A eksi B'de de nasıl ki eksiyle başlıyorsa burada da eksi olacak. Tanjant A eksi tanjant B bölü 1 artı tanjant A çarpı tanjant B. Dediğim gibi bak burası eksi ise burası artı, yukarısı artı ise aşağısı eksi olmak zorunda. Kotanjantın formülü var. Kotanjantın formülünü sana ezberlettirmeyeceğim. Al tanjantı bul, ters çevir, kotanjantı bulursun. Sonuçta kotanjant x demek 1 bölü tanjant x demek değil miydi? O zaman sen kotanjant A artı B'yi soruyorsa 1 bölü tanjant A artı B'yi bulursun. Yani ilk önce tanjant A artı B'yi bulursun, ters çevirsin. Bitti gitti bu kadar. Hiç formül falan ezberlemeye uğraşma. Hemen sorulara bakalım.
Bak burada cos 42 çarpı cos 18 eksi sin 42 çarpı sin 18 var. Burada bir bencillik söz konusu. Kosinüs kendini almış. Sonra sinüse verilmiş bunlar. Arada da ne var? Eksi. Kosinüs yaramaz çocuktu. Artıyı ne yapardı? Eksiye çevirirdi. Hemen o zaman ben burada kosinüs açılımı olduğunu anladım. Ve 42 artı 18 olduğunu anladım. Çünkü burada eksi var. Artıyı eksiye çevirmiş bu haylaz. Dolayısıyla kosinüs 60'a eşittir bu da. O da 1 bölü 2'ye eşittir. Bitti gitti bu kadar. Hemen diğer soruya geçiyorum. Bak burada tanjant 34 artı tanjant 11 bölü 1 eksi kotanjant 236 çarpı kotanjant 259 var. Ya ben sana tanjantlı kotanjantlı herhangi bir formül verdim mi? Vermedim. O zaman ne yapacaksın? Güzel kardeşim, hepsini tanjanta çevireceksin. Peki nasıl çevireceksin? Ne zaman isim değiştirir? 90'ı ve 270'i kullandığımda isim değiştirme eksenimiz neydi? 90 ve 270'ti. Peki 236 derece hangi bölgede? Tabii ki 3. bölgede. O zaman ben bunu şöyle yazabilirim. Bak sadece şurayı kotanjant 270 eksi 34 şeklinde yazabilirim. Sonuçta bunun sonucu 236 yapar. Diğerine bakalım. Bunu da kotanjant 270 eksi 11 şeklinde yazarım. Peki 3. bölgede kotanjantın işareti ne? Artı. Artı olduğu için onu yazdım. 270'te işareti değiştirdi. Tanjant oldu. 34 yaptı. Bak burayı da buldum. Peki burası ne oldu? Yine tanjanta dönüştü 270'ten dolayı. 3. bölgede olduğundan yine artıdır. Artı olduğu için aynı şekilde yazdım. Peki bu denklem neye dönüştü? Tanjant 34 artı tanjant 11 bölü 1 eksi tanjant 34 çarpı tanjant 11. Peki bak tanjant neydi? Ağır abiydi. Böyle hem toplanır hem çarpılırdı. Yukarıda toplama görüyorsan o zaman tanjant bu arada artı vardır. Parantezin içinde artı vardır, unutma. Peki sayılar ne? Sayılarımızdan birincisi 34, diğeri de 11. Onları yazarım. 34 artı 11. Aa, buradan tanjant 45 geldi. Tanjant 45 neydi güzel kardeşim? Tabii ki 1'di. O zaman olay bitti. Bu kadar. Hemen devam. Bak bu soruya dikkat et. Bu soru çok önemli soru. Çok güzel soru. Bu soruya dikkat et. Burada tanjant 22 artı 1 çarpı tanjant 23 artı 1 verilmiş. Ya herhangi bir formülün açılımı var mı? Yok. Herhangi bildiğimiz bir denkleme benziyor mu? Yok. Peki herhangi bir sayı eşit mi? Değil. O zaman yapabileceğim tek bir şey var. Ne? Çarpma yapmak. Hemen burada bunları ben çarparım. Tanjant 22 çarpı tanjant 23.
Bir de tanjant 22 ile de 1'i çarptım. Yanına yazdım. Bir de 1'i buraya dağıttım şu şekilde. Ne geldi? Artı tanjant 23 geldi. Artı 1 çarpı 1'den 1 geldi. Peki bu herhangi bir açılıma benziyor mu? Yok. Sinüs kosinüse mi gireceğim? Çok uzun sürer. Yapacağımız iş basit. Bak, sorular sana kendi kendilerine kopya verirler. O kopyaları bulup kullanmaktan sakın kaçınma. Onları göz ardı etme. Bak burada 22'yi vermiş, 23'ü vermiş. Topla bakalım bunları ne yapar? 45 yapar. O zaman burada böyle bir işkilleneceksin. Ya bunlar niye 45 yapıyor? Hemen şöyle düşün. Ben tanjant 45'in değerini biliyorum. Çünkü bu bir tanjantlı açılım. O zaman hemen ben tanjant 45 açılımı var mı yok mu ona bakarım. Şimdi tanjant 45'i ben eğer tanjant istersem buraya benzesin diye 22 artı 23 şeklinde yazdım. Peki bunun açılımı ne? Bir kere tanjant 45'in ben 1 olduğunu biliyorum. Buraya yazdım. Bunu da artı olduğu için tanjant 22 artı tanjant 23 bölü 1 eksi tanjant 22 çarpı tanjant 23 şeklinde yazdım. Ya bak bir gel burada bir de içler dışlar çarpımı yapalım. 1 eksi tanjant 22 çarpı tanjant 23 o da eşittir tanjant 22 artı tanjant 23. Ya sanki bu ifadeyi ben bir yerde gördüm. Nerede gördüm? İşte burada gördüm. Gördüğün gibi burada tanjant 22 artı tanjant 23 var. Onun yerine ne yazabiliyorum ben? 1 eksi tanjant 22 çarpı tanjant 23 yaz. 1 eksi tanjant 22 çarpı tanjant 23. Eğer bir daha tanjant 22 tanjant 23 dersem kendimi keseceğim. Neyse. Bak eksi şu dediğimiz ifade artı şu dediğimiz ifade. Bak bu artı bu eksi ne olacak? Birbirini götürecek. Gitti mi bunlar? Burada bir tane 1 kaldı. Burada bir tane 1 kaldı. Topladım. Al sana 2. Bu kadar. Gördüğün gibi çok güzel soru ve keşke sınavda çıksa. Çok kolay soru. Hemen geçiyorum. Yandaki şekilde 4 çarpı BC eşittir 3 çarpı BA. Nasıl yapıyorduk bunları? 4 ile 3 nerede birleşir? 12'de. O zaman bak 12 olsun diye buna 3K derim. 12 olsun diye buna da 4K dedim. Hemen yerine yerleştiriyorum. BC 3K. Yaz. Şurası 3K. Al o zaman bak eşitlik var. O zaman burası da 3K. Peki BA ne? 4K. Tamamı 4K ise buraya ne kaldı? K kaldı. Gördüğün gibi müthiş. Peki X ne olacak? Bak şekilli sorularda özellikle tanjantı sormayı çok severler. Tanjantı neden öyle bilmiyorum ama tanjantı sormayı çok seviyorlar. Bir de bazen kotanjantı soruyorlar. Şekilli sorularda tanjant x değerini böyle direkt bir dik üçgende görmüyorsan x'i veya tanjant x'i direkt bulamıyorsan mutlaka o x'i iki açının toplamı veya farkı şeklinde yazmaya çalışacaksın. Yani hocam nasıl yapacağız? Şöyle yapacaksın güzel kardeşim. Bak buraya A dedim. Buraya B dedim.
İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit değil miydi? O zaman ben x'e a artı b diyebilirim. Peki bana ama tanjant x'i soruyor. Hemen buradan tanjantını alırım her tarafın. Tanjant x eşittir tanjant a artı b'ye dönüştü mü bu? Hemen bunu açıyorum. Tanjant a artı tanjant b bölü 1 eksi tanjant a çarpı tanjant b. Peki bana ne lazım artık tanjant x'i bulabilmem için? Tanjant A lazım, tanjant B lazım. Nereden bulacağım? Tabii ki bak şuradan bulacağım. Burası kaç? 4K. Hemen şunu şöyle yazayım. 4K burası. Burası 3K ise dikdörtgen olduğu için burası da 3K. Bunu da yazdım. Peki burada bak şöyle bir üçgen çiziyorum sana. Hop. Gördüğün gibi bir dik üçgen değil mi bu? Peki bu dik üçgende B kimi görmüş? 3K'yı. Komşusu ne? 4K. O zaman tanjant B karşı bölü komşudan 3K bölü 4K'dır. A sana tanjant B'yi buldum. 3 bölü 4. Peki A? A'nın gördüğü ne? 3K. Komşusu ne? 3K. Zaten 90 A ise burası da A'dır. Aslında 90 45 45'tir. Dolayısıyla tanjant A aslında tanjant 45'tir ama ben 3K bölü 3K yazayım. Hop ne geldi? 1 geldi. Bitti soru, bitti. Ne yapacaksın? Tanjant A yerine 1 yazacaksın. Tanjant B yerine 3 bölü 4 yazacaksın. Bak hemen yazdım. Tanjant A eşittir 1. Tanjant B eşittir 3 bölü 4. Uyuma. Bak 1 eksi 1 çarpı 3 bölü 4. Ne yaptı? 4 çarpı 1 4. 3 daha 7. 7 bölü 4 oldu. Bölü. Buradan da 4 kere 1 4. 3 çıkar 1. 1 bölü 4 oldu. Ters çevirip çarp. 7 bölü 4 çarpı 4 bölü 1. Hop bunlar gitti. 7 geldi. Kim 7 geldi? Buradan başladık. Burada bitirdik. Yani tanjant x 7 geldi. Olay da bitti, bu kadar. Gördüğün gibi hiçbir şey yok soruda. Sadece tanjant A'yı bul, tanjant B'yi bul. Hop açılımını yap, bitti. Devam. Ne diyor? ABCD kare diyor. DC köşegen 3BE eşittir BC. Çok seviyorum bunları ya. Hemen buraya bak ne diyeceğim? K diyeceğim. BC'ye 3K diyeceğim. Yaz buraya. BC'nin tamamı 3K. Hop olmadı. Şöyle geri alalım. BC'nin tamamı 3K. BE kaçmış? K'ymış. Yazdım. Burası ne oldu? 2K. Bu neymiş ne? Kareymiş. O zaman burası da 3K'dır. Burası da 3K'dır. Burası da 3K'dır. Peki devam ediyorum. Bana neyi soruyor? Kotanjant x'i. Bak burası x. Şimdi bir karede Bir kareyi çizdiğim zaman köşegen bu karenin köşesini kaça kaç ayırıyordu? 45'e 45. Yani ben buranın 45 derece olduğunu biliyorum. Peki bunun tamamı da 45 derece değil mi? Burası x. Burası tamamı 45. O zaman burası ne olur? Hemen yazarım. Burası da 45 eksi x olur. Ya 45 eksi x'in karşısını biliyor muyum? Biliyorum. Komşuyu biliyor muyum? Biliyorum. İçinde de x geçiyor mu? Geçiyor. Al tanjantını, ne duruyorsun? Bak tanjant 45 eksi x. Bir de 45 de özel açı yani. O da eşittir. Karşı bölü komşu. Yani k bölü 3k. K'lar birbirini götürdü. Ne geldi? 1 bölü 3. Peki bunun açılımı ne? Hemen yazıyorum. Tanjant 45 eksi tanjant x bölü 1 artı olacak. Tanjant 45 çarpı tanjant x. O da eşittir 1 bölü 3. Hocam bak yanlışım var. Burada bana kotanjantı soruyor. Sen halen tanjantla uğraşıyorsun deme. Ya kotanjant demek. Az önce de söyledim bak, unutma bunları. 1 bölü tanjant demek. Ben buradan tanjantı buldum mu? Koyarım buraya, kotanjantı bulurum. Bitti. Bir de ben sana şunu söyleyeyim. Burada eğer tanjant x denklemin içinde geldiğinde sürekli tanjant x yazmaktan nefret ederim. Gel seninle kısa yoldan şöyle bir şey yapalım. Anlaşalım seninle. Tanjant x'e a diyelim. A'yı bulalım. Gerisi zaten gelir. Tanjant 45 kaç? 1. Hemen buraya da 1 yazdım. Tanjant x a. Ne oldu? 1 eksi a bölü 1 artı a oldu. Yazdım. O da eşittir 1 bölü 3. Yap içi dışına. Ne olur? 3 eksi 3a. O da eşittir 1 artı a. At 3a'nı bu tarafa. Şöyle. 1'i de at bu tarafa. Ne oldu? 2 eşittir 4a mı oldu? Her tarafı 4'e bölersem a eşittir 2 bölü 4. Yani 1 bölü 2. A dediğimiz neydi? Tabii ki tanjant x'ti. Ama bana bunu sormuyor. Tanjant x gördüğüm yere 1 bölü 2 yazarım. Ters çevirdiğimde mis gibi cevabı bulurum. Ama yazamam. Evet. Cevap ne oldu? 2 oldu. Gördüğün gibi çok basit. Sadece eğer açının tanjantını, sinüsünü, kosinüsünü, kotanjantını direkt bulamıyorsan onu iki açının toplamı veya farkı şeklinde yaz. Ardından olayı bitir. Ayrıyetten bu sınavda türev, integral falan çıkmayacağı için bu konudan mutlaka soru gelecek. Ben size söyleyeyim. Bu konuya iyi çalışın. Bu videoyu da iyi anlamaya çalışın. Devam ediyorum. Bak yine yandaki ABCD dikdörtgeninde verilenlere göre tanjant x kaçtır? Ya burada bir tane x var. Ama başka da bir şey yok. Vermemiş. Bak burasının 90 olduğunu biliyorum. Burayı 90 yazdım. Burası 5 ise burası da 5. Ne yapacağım? Kendimden bir şey katmam lazım. Ben x'i iki açının toplamı veya farkı şeklinde yazmak zorunda değil miyim? Yazarım. Bak nasıl yazacağım. Görürsün bak.
Hemen buraya A derim. Buraya da B derim. Ya buradaki açının toplamı ne? Hemen bakıyorum. X artı A artı B 180 derece. At bunu paket şeklinde. A artı B'yi hiç bozma. X eşittir 180 eksi A artı B'ye dönüştü. Bana neyi soruyor? Tanjant x'i. Al tanjantını burada. Tanjant x eşittir 180 pardon tanjant 180 eksi A artı B oldu mu? Ya 180'i kullanmış. 180'de isim değiştiriyor muyduk hacı? Yok. Bak bu ne? 180. 180'den küçük. Hangi bölge? İkinci bölge. İkinci bölgede tanjant ne? Eksi. O zaman bu eksi tanjant isim değiştirmeyecek. A artı B'ye eşit. Buradaki özellikle eksi çok önemli. En çok bunu unuturlar. Hemen yazıyorum. Bak. Açılımı yap. Eksi. Ne geldi? Tanjant A. Arada artı var. Tanjant B. Eksiyi en son dağıtacağım. Onu unutma. 1 eksi tanjant A çarpı tanjant B. Peki benim tanjant x'i bulmam için bunları bulmam lazım. Hemen bak. Hemen şuraya bulayım. Tanjant A eşittir. A açısı bu. Karşısı ne? 5. Komşusu ne? 2. O zaman 5 bölü 2. Tanjant B'yi bulalım. O da nedir? B'nin karşısı ne? 5. Komşusu ne? 3. O da 5 bölü 3. Al yerine yaz. Ne olacak? Hemen şöyle devam edeyim. Lazım olacak aşağısı bize. Eksi bir kere gelecek. Tanjant A 5 bölü 2 yazalım. Hop 5 bölü 2 artı bir de 5 bölü 3 gelecek. Bölü 1 eksi 5 bölü 2 çarpı 5 bölü 3 geldi. Hemen burada payda eşitleyelim. Burayı 3 ile burayı da 2 ile çarptım mı? Bak 15 3 kere 5. 2 kere 5 10 topla 25 geldi. Bölü. Ne geldi buradan payda? 6. Bir daha bölü. Bak bunları çarptığım zaman ne gelir? 5 kere 5 25. 2 kere 3 6. Peki bak 1'den 25 bölü 6'yı çıkartmayacak mıyım? 6 kere 1 6. 25 çıkar. Eksi 19. Eksi 19 bölü 6. Bir de kendisinin eksisi var. Unuttum sanma. Peki buradaki eksi ile buradaki eksi birbirine artıya dönüştürmez mi? Hemen ters çevirip çarptım. 25 bölü 6 çarpı 6 bölü 19. 6'lar gitti. Ne geldi? 25 bölü 19. Olay da bu kadar bitti. İyisin değil mi? Sıkıntı yok. Bak eğer iyi değilsen, böyle hafif böyle bir gözlerin kapanmaya başladıysa, uykun geldiyse hemen gidip elini yüzünü yıka. Gel bir böyle dışarıya çık, esne, nefes al. Ondan sonra gel devam edeceğiz. Zaten çok bir sorumuz kalmadı. Lütfen kendine gel. Hemen devam ediyorum.
Yanda verilen şekilde ABCD ve CEFG birer karedir. 2 çarpı HA eşittir BH. B çarpı H diyecektim ya. Dolayısıyla bak buraya K dersem burası ne olur? 2K. BH eşittir. Hemen yazdım. 2K HA eşittir K. Ya burayı da eşit vermiş. O halde burası da ne olur? 2K. Ya bunlar birer kareymiş, kare. Dolayısıyla 3K ise burası da 3K. Burası da 3K değil mi? Peki burası ne? 2K. Bu da bir kare. O zaman burası da 2K. Burası da 2K. Neyi biliyorsam hepsini yazdım. Hiçbir şey bırakmadım. Her şeyi yazdım. Peki bana neyi soruyor? X'in tanjantını soruyor. Diyorum ya sana. Burada hep tanjant sormayı çok seviyorlar. Peki bak ben buradaki açıya A diyeyim. Buradaki açıya B diyeyim. Bu bir kare olduğuna göre burası 90 derece değil miydi? Şurası tam olarak. O halde yazarım ben bunları. X artı A artı B o da eşittir 90 derece. Paket halinde atıyorum. Unutma, paket halinde al, karşıya at. Hiçbir şeyini değiştirme. X eşittir 90 eksi A artı B oldu. Al tanjantını. Tanjant x eşittir tanjant 90 eksi A artı B oldu. Tabi şurada bir parantez daha var. Peki 90 eksi demiş. 90'dan küçük açılar hangi bölgede? Birinci bölgede. Birinci bölgede tanjantın işareti artı. Peki 90'da isim değiştirir mi? Evet. Dolayısıyla kotanjant ne geldi? A artı B geldi. Yahu tanjant x'ten girdik. Kotanjant A artı B'den çıktık. Peki bunu bulmak için ne yapacağız? Kotanjant A artı B'yi bulacağız. Hocam formülü bilmiyoruz. O zaman şunu derim. Ya kotanjant A artı B 1 bölü tanjant A artı B'ye eşittir. Yani sen bana burada kenarda tanjant A artı B'yi bulamayacak mısın? Bulursun. Hemen şöyle yazıyorum. Tanjant A artı tanjant B formülü sürekli yazıyorum ki ezberle, aklında kalsın. Sınavdayken beni düşün, beni hayal et, nasıl yazdığımı göreceksin. Tabii o kadar çok fazla hayal etme, gerek yok. Peki devam ediyorum. Bana ne lazım? Tanjant B lazım. Yazıyorum şuraya. Tanjant B eşittir. Nedir? Bak, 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 bak. Önce ben gördüm. Burada bir tane dik üçgen var. Hop, hop ve hop. Dolayısıyla burası dik değil mi? B'nin gördüğü 2K. Komşusu da kaç yapıyor? 5K yapıyor. Demek ki tanjant B 2K bölü 5K. Yani K'lar giderse 2 bölü 5. Peki tanjant A'yı yazayım hemen. Tanjant A eşittir. A nerede? Burada. Hemen bak şurada bir tane gördüğün gibi dik üçgen var.
Hop gördün. Ne güzel bir dik üçgen. Peki tanjant A karşı bölü komşu değil miydi? O halde K bölü 3K. K'lar gider. 1 bölü 3 gelir burası. O zaman alıp bunları buraya yazacaksın. Geri kalan 4 işlem ki emin ol öğrencilerin en çok hata yaptığı yer burası. Bir yerde küçücük bir hata yapıyor, hop soru gidiyor. Dakika gidiyor, zaman gidiyor, her şey gidiyor. O yüzden özellikle kesirlerde işlemlere çok dikkat et. Bak tanjant A. Bir de ben şimdi sonucu yanlış yapıyormuşum. Yorumlarda bitirirsiniz beni. Neyse 1 bölü 3 artı tanjant B ne? 2 bölü 5 bölü 1 eksi 1 bölü 3 çarpı 2 bölü 5 geldi mi burası? Peki hemen payda eşitleyeceğim. Burayı 5 ile çarptım. Burayı da 3 ile çarptım. 5, 6 daha 11 bölü kaç yapacak? 15 yapacak. Yavaş yavaş yapıyorum ki hata olmasın. Burası da ne olacak? Bak bunları çarptığım zaman 2 bölü 6 geldi. 6 ile 1'i çarptım 6. 2'yi çıkarttım 4. 4 bölü 6 geldi. Ters çevir çarp 11 bölü 15 çarpı 6 bölü 4 yaptı. Hemen sadeleştir bunları. Bak 6 ile 4 sadeleşir. Burası 3, burası 2 olur. 3 ile 15 sadeleşir. Burası 5 olur. Dolayısıyla cevap 11 bölü 10 gelir demek isterdim ama şıklarda %100 bu vardır ve %100 yanlıştır. Neden? Çünkü bana tanjant x'i soruyor. Tanjant x'i ben ne buldum? 1 bölü tanjant a artı b. Ben tanjant a artı b'yi ne buldum? 11 bölü 10. Evet, buraya 11 bölü 10 yazacağım ama ters çevirip çarpmam lazım. Dolayısıyla tanjant x o da eşittir 10 bölü 11 çıkacak. 11 bölü 10 işaretledim mi maalesef gider. Devam ediyorum. Ne demiş? X artı y eşittir pi bölü 3 olmak üzere. Biz bunu değiştirelim. Ben artıyı sevmedim. Ben buraya eksi yapmak istiyorum. X eksi y eşittir pi bölü 3'müş. Cos x artı cos y'nin karesi artı sin x artı sin y'nin karesi nedir diye soruyor. Yahu arkadaş sen sanki bilmiyor musun ki a artı b'nin karesinin a kare artı 2ab artı b kare olduğunu biliyorsun tabi. Hemen o zaman ne yaparsın? Açarsın burayı. Kosinüs kare x artı 2 çarpı kosinüs x çarpı kosinüs y artı kosinüs kare y artı hemen buradan da açıyorum. Sinüs kare x artı 2 sinüs x kuzu neyse sinüs y artı sinüs kare y olmak zorunda. Peki sen aynı açıya ait olan kosinüslerle sinüslerin Toplamlarının 1 olduğunu bilmiyor musun? Elbette biliyorsun. Niye? Çünkü sana bunu daha önce anlattım. İzlediysen biliyorsun. Ben bunu 30 kere yazdım. 30. Evet bak. Kosinüs kare x var burada. Burada da ne var? Sinüs kare x. Hemen al bunları topla. Ne geldi? 1. Kos kare y var. Sin kare y var. Al bunları topla. Ne geldi? 1. Ya 1 buradan 1 buradan ne geldi? Al sana 2. Artı. Benim artık şuna, şuna, şuna ve şuna ihtiyacım yok. 2 olarak yazdım. 2 cos x cos y, 2 sin x sin y var. Hemen bunu al 2 parantezine. Cos x çarpı cos y geldi mi? Çarpı cos y. Artı sin x çarpı sin y geldi mi? Bak. Burada ben bir bencillik seziyorum. Görüyorsun cos x cos y sonra sin x sin y. Bencillik varsa kim vardı? Lanet kosinüs fonksiyonu. Dolayısıyla hemen şuraya 2 artı 2 çarpı kosinüs fonksiyonu var. Bir de yaramaz değil miydi bu? Hani eksiyi artıya dönüştürüyordu. O halde burada x eksi y açısı var. Şimdi anladın mı niye burayı eksi yaptığımı? Dolayısıyla pi bölü 3. Pi bölü 3 kaç derece ya? Tabii ki 60 derece. O zaman 2 artı 2 kosinüs 60. O da nedir? Kos 60 1 bölü 2. Çarptığım zaman ikiler gitti mi? Gitti. 2 artı 1'den cevap 3 geldi arkadaşım. Nereden geldi 60? Onu da sorma istersen ama yazayım. 180 bölü 3'ten 60 pi 180 dereceydi. Devam ediyorum. Ve geldik en güzel sorulardan bir tanesine. Sinüs var, ters fonksiyon var. Burada biz ters fonksiyonları verdiğimizde ters fonksiyonu harflendirmiyor muyduk? Yani burasına ben A derim, burasına da B derim. Bana neyi sormuş olur? Sinüs A artı B'yi sormuş olur. Peki bak. Ark tanjant 3 bölü 4. O da eşittir A'ymış. Ben ark tanjantı nasıl götürüyordum? Bir kere ark tanjant neydi? Hocam hatırlat. Peki bak. Şimdi benim bir f fonksiyonum vardı. Bir de f'in tersi vardı. Ben bunları bileşkeye soktuğum zaman bu f'in tersiyle f birbirini götürüyorlardı. Ne geliyordu? X geliyordu. Öyle değil mi? Artık ben f'e tanjant dersem f'in tersine ark tanjant diyeceğim. Ark tanjant tanjantın tersi. Ve burada eğer x varsa her zaman tanjantla ark tanjant birbirini götürür. Ne gelir? X gelir. Dolayısıyla ark tanjantı yok edebilmek için ben her tarafın, bak her tarafın diyorum, sadece bu tarafın değil, bu tarafında tanjantını alırım. Buradan tanjantla ark tanjant gider. Buraya tanjant geleceği için tanjant a eşittir 3 bölü 4 çıkar. Hemen diğerine bakıyorum. Burada da ark kosinüs 5 bölü 13 B'ye eşit değil miydi? Artık tanjantını alamam. Nesini alacağım? Kosinüsünü alacağım. Neden? Çünkü birbirlerinin tersi bunlar. O halde kosinüsle ark kosinüs birbirini götürür. Ne gelir? Kosinüs B. Hani bu tarafında kosinüsünü aldım ya. 5 bölü 13 gelir. Hocam peki bunlar bizim ne işimize yarayacak? Bak şimdi göstereceğim sana. Sinüs A artı B'yi sormuyor mu? Hemen bunun açılımını yapayım. Yazık canım benim ya, sinüs çok seviyorum. Paylaşımcı. Bir de uysal. Etliye sütlüye karışmaz. Ben bunu sinüs A çarpı sinüs ne sinüsü? Kosinüs mü sandım bunu? Hop sildim. Sinüs A çarpı kosinüs B yaptım. Artıyı da değiştirmeyecek garibim. Olmadı. Diyor ki B'yi ben alayım. A'yı da kosinüse vereyim. Bana bunu sormuyor mu? Ya tanjant A'nın değerini biliyorum. Kosinüs B'nin değerini biliyorum. O zaman ben ne duruyorum? Hemen bir tane dik üçgen çizmem lazım benim. Dik üçgen çizmeliyim ki diğer değerleri de bulayım. Buraya da bir tane dik üçgen lazım. Çünkü A ve B birbirinden bağımsız açılar. Hemen bak buraya A'yı yerleştirdim. Tanjant A neydi? Karşı bölü komşu. Tabii burası dik. 3, 4 ne üçgeni var? 5 üçgeni. Hemen buraya dik yerleştirdim. Kosinüs B. Kosinüs neydi? Komşu bölü hipotenüs. 5 kaç 13 üçgeni var? 5, 12, 13. Peki geldik şimdi en zevkli yere. Hemen buradan bakıyorum. Sinüs A demiş. Sinüs A ne? Karşı bölü hipotenüs. Yani 3 bölü 5 çarpı kosinüs B. Komşu bölü hipotenüs. Yani 4 bölü, ama bana B diyor. A'nınkine bakıyorum. Çok ilginç. Hemen devam. Ne gelecek? Kosinüs B 5 bölü 13. Onu yazdım. Burası bitti. Artı sinüs B demiş. B'nin sinüsü karşı bölü hipotenüs 12 bölü 13 çarpı kosinüs A. Yani A'nın kosinüsü komşu bölü hipotenüs 4 bölü 5. Çarp yukarıyı 15 bölü çarp aşağıyı 65. Artı. Hocam burayı niye sadeleştirmedin? Sadeleştirmem. Neden? Çünkü buradan da zaten payda 65 gelecek. En sonunda bir daha birleştirmeme gerek kalmasın diye. 48 bölü 65 geldi. Topla yukarıyı 63 bölü 65. Artık sadeleştirebiliyorsan sadeleştir. Ve evet arkadaşlar, sonunda bu konuyu da bitirdik. Gördüğün gibi aslında toplam ve fark formüllerini ezberlemede veya uygulanışında çok büyük bir sıkıntımız yok. Geometride Z'yi bileceksin. Birazcık benzerlik belki lazım olabilir. 2 iç bir dışı verir. Onu bileceksin. Ark tanjantın, ark kosinüsün değiştirilmesini bileceksin. Yani çok zor değil. Sadece oturup bununla ilgili çok fazla soru çözmen gerekiyor. Hocam çok az zamanımız kaldı. Çok az zamanın kalmadı. Çok fazla zamanın var. Zamanını verimli bir şekilde, dengeli bir şekilde kullanman lazım. Dolayısıyla bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Sağlıcakla kal. Hoşça kal.